İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Lydia Margossian. Batı Ermenistan için adalet arayışı. Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenag Aprahamian. Dle Yaman, Ermeni Mirasının Yaşayan Sesi Bölüm 1. Hovhannes Gevorgyan. Barış bir tehdide boyun eğmek değildir. Avrupa, Azerbaycan'ın insanlığa karşı işlediği suça göz yumarsa kalıcı bir barış olamaz. Zeytun, Ermeni Kartallarının Yaşam Alanı. Aşot Harutyunyan, Artsakh, Ölçülü Bir Siyasi Değerlendirme. Raffi Sarkisyan, Pasaport damgasından Ararat resminin kaldırılması gündemi Ermeni olamaz. İşgal altındaki Artsakh, Aracadzor köyündeki kiliseler yıkıldı. Eşi benzeri olmayan Kutsal Diyalog, Louvre'dan Doğu Ermenistan Tarih Müzesi'ne sergisi açıldı. Öncelikle bu konferans özellikle Batı Ermenistan ve Dağlık Karabağ, Artsakh meseleleri bağlamında halkımızın haklarının, tarihsel hafızasının ve güvenliğinin yeniden tesis edilmesine adanmıştır. Milletimiz soykırım, anıtların yıkılması ve kültürel yabancılaşma nedeniyle uzun yıllardır acı çekmektedir. Bu tarihsel adaletsizliğin ortadan kaldırılması yalnızca duygusal bir talep değil, aynı zamanda uluslararası gerçekçilik ve sorumluluk karşısında yasal bir görevdir. Bugün kitlesel tanınma ve tazminat süreçleri yalnızca kamuoyu kınamalarıyla sınırlı değildir. Bunlar uluslararası alanda kanıtlanmış belgeler haline gelir ve soykırımın gerçeğini doğrular, maddi ve manevi zararları belgelendirir, hayatta kalanların tanıklıklarının korunmasını sağlar, adaletin tesisi için yasal talepler oluşturur. Adalete giden yol zorludur. Gerçekleri toplamaktan uluslararası alanda taleplerde bulunmaya kadar teknik, metodolojik ve insani zorluklar vardır. Ancak hafızamızı sadece bir anıt değil, bir savunucu haline getiren de bu çalışmadır. Her hukuki talep, açılan her dava, insan onurunun iadesi ve uluslararası sorumluluğun teşvikidir. Amacımız açık. Halkımızın haklarını sadece sözde değil, eylemde de korumak.
Uluslararası hukukun tüm araçlarını kullanarak profesyonel ekipler, bilimsel ve belgesel ağlar oluşturarak ve halkımızın güvenli bir şekilde geri dönüşü ve onurlu bir yaşam için uluslararası garantiler talep ederek sistematik bir şekilde çalışmalıyız. Bu süreç gelecekte suçların tekrarlanmasını önleyen ve istikrarlı, meşru bir uzlaşma için zemin hazırlayan önleyici bir öneme sahiptir. Mücadeleyi tarihe saygı göstererek ve adil bir gelecek inşa ederek basit, profesyonel ve tutarlı bir şekilde sürdürmeliyiz. Yaşasın Ermeni halkı, yaşasın Batı Ermenistan'ın bağımsızlığı ve hakların iadesi. Lydia Margossian, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı. Son zamanlarda Batı Ermenistan'ın kültürel mirasının bir parçası olarak kabul edilen bir şarkı geniş çapta tartışma konusu oldu. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenag Aprahamian şarkının derin anlamını yorumuyla ortaya koyarak yalnızca dilsel katmanlarını değil, aynı zamanda Ermenilerle olan manevi ve kültürel bağını da ortaya koydu. Armenag Abrahamyan'a göre adı sıklıkla yabancı kökenli olarak yanlış bir şekilde sunulan şarkı aslında Ermeni gelenekleriyle uyum içinde. Şarkının sözlerinde geçen Dle Yaman çılgın ve ağır olarak tercüme edilebilir ve kahramanın içinde bulunduğu zorlu psikolojik durumu anlatır. Ancak tüm bunlar üzüntüden değil, sevgiden, sıcaklıktan, hayatta kalmaktan ve kültürel canlılıktan bahseder. Batı Ermenistan'ın dağı, özellikle de Masis, yalnızca bir manzara sembolü değil, aynı zamanda manevi bir kaynak olarak da sunulmaktadır. İçimden bir sıcaklık geldi sözleriyle başlayan düşünceler, ikamet ettiği yer neresi olursa olsun her Ermeninin o dağın sıcaklığını yüreğinde taşıyabileceğini vurgular. Ulusal Konsey Başkanı Armenag Aprahamian, bu şarkının sadece müzik değil, aynı zamanda ulusal kurtuluş çağrısı olduğunu vurgular. Şarkıdan bu sıcaklığı çıkarırsak Ermeni olmaktan çıkar ve halkımızın hayatta kalması ve yeniden inşası için gerekli olan içsel gücü aktaramaz. Ayrıca yapay Ermenilik meselesine de değinerek Ermeni manevi ve kültürel mirasının yapay olamayacağını vurgular. Gerçek kültürümüzü, acılarımızı, sevinçlerimizi yeniden keşfetmeli ve bunları şarkılar aracılığıyla nesilden nesile aktarmalıyız. Bu sözler Batı Ermenistan'ın kültürel mirasını Pan-Ermeni kimliğinin ayrılmaz bir parçası olarak yeni bir ışık altında sunar. Bir millet olarak sadece hatırlanmakla kalmayıp yaşanması gereken bir tarihimiz var. Ve bu hafızanın en iyi taşıyıcılarından biri de kültürün kendisi olan dilimiz, şarkımız, dağımızdır.
Fransa'nın önde gelen dergilerinden Marianne, Fransa'daki Artsakh Cumhuriyeti Daimi Temsilcisi Hovhannes Gevorgyan'ın Artsakh halkının zorla göç ettirilmesinin ikinci yıl dönümü vesilesiyle kaleme aldığı bir makaleyi yayınladı. Makalenin tam metni aşağıda sunulmaktadır. Dağlık Karabağ'daki yaklaşık 120 bin Ermeninin 10 aydan uzun süren bir ablukanın ardından uluslararası toplumun neredeyse tamamen kayıtsız kaldığı koşullarda silah zoruyla ana vatanlarından zorla sürüldüğü günden bu yana 2 yıl geçti. Dağlık Karabağ'ın Fransa'daki temsilcisi Hovhannes Gevorgyan cezasız kalan bu suçu kınıyor ve Donald Trump'ın himayesinde 8 Ağustos'ta Washington'da imzalanan barış bildirgesinin yanıltıcı niteliği konusunda uyarıyor. 2 yıl önce 19 Eylül 2023'te Azerbaycan 10 aydan uzun süren tam bir ablukanın ardından Küçük Ermeni Cumhuriyeti Dağlık Karabağ'a saldırmıştı. Aç ve bitkin bir sivil halka yönelik sayısız vahşetin ardından Azerbaycan diktatörlüğünün silahlı kuvvetleri bu demokratik adanın küçük öz savunma güçlerini sadece 48 saat içinde silah bırakmaya zorladı. Birkaç gün sonra ülkenin tüm Ermeni nüfusu her şeyini geride bırakarak yerinden edilme yoluna girdi. Önceden planlanmış ve sistematik bir şekilde planlanan ve yürütülen bu etnik temizlik, Ermenilerin bu topraklarda 2000 yıldan fazla süren kesintisiz varlığına son verdi. O zamandan beri Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı kararlara rağmen zorla yerinden edilen kişilerin geri dönüşünü ve güvenliklerini sağlayacak pratik bir mekanizma oluşturulmadı. Bu arada mülklerinin yağmalanması ve Ermeni kültürel mirasının tahribatı devam ediyor. Bu trajedi Azerbaycan'ın 2020'de Dağlık Karabağ'a yönelik saldırıyla ivme kazanan, uzun süredir devam eden Ermeni imha stratejisinin bir parçasıdır. Stalin'in kararıyla Azerbaycan'a ilhak edilen Artsakh'ın Ermeni nüfusunu korumak için savaşa giren Doğu Ermenistan kanlı bir yenilgiye uğradı. Eylül 2022'de egemen topraklarına yönelik büyük bir saldırıyı engelleyemedi ve bunun sonucunda bir dizi toprak kaybetti. Ard arda gelen yenilgiler ve yeni saldırı tehditleri Doğu Ermenistan'ın 8 Ağustos 2025'te Washington'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın himayesinde Azerbaycan ile tarihi bir olay olarak sunulan bir barış bildirisi imzalamaya yöneltti.
Rusya ve Avrupa arasında ikili oyun gerçekte bu bir yenilgi, güç ve etnik temizlik yoluyla dayatılan bir pasifleştirme, uluslararası hukukun hiçe sayılmasıdır. Bildiri sonucunda petrol diktatörlüğünün pozisyonları daha da güçleniyor. Bir enerji tedarikçisi Türkiye'nin müttefiki İran'a karşı potansiyel bir denge unsuru olarak Rusya ve Avrupa arasında ikili bir oyun oynuyor. Avrupa ise kiminle stratejik ortaklık kurduğunu görmezden geliyor. Bakü'nün Fransa'da bile muhaliflerini zulüm ve yıkıma uğratması, halkını aç bırakması, basını susturması, hapishanelerde işkence etmesi önemli değil. Avrupa'da bile jeopolitik çıkarlar ahlaki değerlerden ve adaletten önce geliyor. Bu barış mimarları Azerbaycan'a Doğu Ermenistan topraklarından engelsiz geçecek, yakın geçmişte Ermenilerin yaşadığı Nahçıvan'a ve ardından Türkiye'ye bağlayacak bir yol vererek yeni bir çağın açılacağını hayal etmeye davet ediyor. Donald Trump'ın adını taşıyacak olan yolun refaha giden bir yol olacağını hayal etmeye davet ediyor. Uluslararası ticaretin 19. yüzyıldaki Osmanlı katliamlarından 1915'teki İzmir 1922, Şuşi 1920, Sumgayit 1988 ve Bakü 1990 katliamlarına kadar kurbanı olduğumuz Ermenilere yönelik imha politikasını frenleyebileceğini hayal etmeye davet ediyor. Geri dönüş hakkı en güçlü hayal gücümüzle bile bu vaatlere nasıl inanabiliriz? Azerbaycan liderleri suçlarından dolayı cezalandırılsa, Dağlık Karabağ'ın zorla yerinden edilmiş sakinleri geri dönüş haklarını kullanabilse, Ermeni kültürel mirasının tahribatı durdurulsa ve nihayet Avrupa insanlığa karşı bir suç olan zorla yerinden edilmeye göz yummayı reddetse, kalıcı bir barış daha olası olmaz mıydı? Barış, adaletsizliği kabullenmek değildir. Barış, bir tehdide boyun eğmek değildir. Gerçek barış, kalıcı barış, insanın ve halkların temel haklarına saygıdan doğar. Zor görünse bile bu hakları savunma cesaretinden doğar. Siyaset, hayal gücü ve kararlı eylemle gerçeği değiştirme gücüne sahipse o zaman hakkın güce, hakkın korkuya, halkların tehditlere karşı egemenliğini, zaferini hayal etmeye cesaret edelim. Birlikte hayal etmemizi önerdiğim gelecek budur.
Zeytun, Maraş şehrinin 3 kilometre kuzeybatısında Bret Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Ani'nin düşmesinden sonra Ermeni halkının bir kısmı göç ederek Zeytun'a yerleşmiştir. Ermeni tarihçilerine göre Zeytun, kahramanca direnişin ve özgürlük ruhuna sahip Ermeni kartallarının yurdu olarak bilinir. Artsaklı tarihçi Aşot Harutyunyan makalesinde şunları ifade etti. Günümüzde Artsakh halkının bağımsızlığını yeniden kazanabileceğine dair birçok açıklama dolaşıyor. Ne kadar duygusal ve arzu edilir görünse de görünsün, bu tür iddiaların Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan'ın inkarcı politikası nedeniyle hiçbir siyasi veya hukuki dayanağı yoktur. Artsakh'ın bağımsızlığı hiçbir devlet, hatta Doğu Ermenistan Cumhuriyeti tarafından bile tanınmamıştır. 1991'den 2023'e kadar uluslararası bir kimliği olmayan, tanınmamış bir varlık olarak kalmıştır. Dahası Eylül 2023'teki Azerbaycan saldırısının ardından Artsakh hükümet sisteminin son temsilcisi Cumhurbaşkanı Vekili Samvel Şahramanyan bir öz yönetim belgesi imzalamıştır. Başka bir deyişle kendi kendini ilan eden bağımsızlık çerçevesinde resmi kurum Artsakh'ın bağımsızlığının defnedildiğini ilan etmiştir. Bu üzücü gerçek Artsakh devlet fikrinin üzerine inşa edildiği platformun çöktüğü anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bağımsızlık kazanmaktan bahsetmek yalnızca gerçekçi değil, aynı zamanda tehlikeli bir yanılsamadır ve bu yanılsama bir kez daha Ermenileri yok eden dış güçlerin çıkarlarına hizmet edecektir. Bu noktada uluslararası deneyimin sağduyulu bir değerlendirmesine ihtiyaç vardır. Tarih herhangi bir yapının uluslararası tanınırlığı ve sağlam bir yasal temeli yoksa varlığının geçici olduğunu defalarca göstermiştir. Kuzey Kıbrıs örneği. Türkiye'nin güçlü bir askeri garantörlüğü bile uluslararası tanınma için yeterli olmadığını göstermektedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 1983 yılında 541 sayılı kararında Kıbrıs'ta Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanının yasal bir bağlayıcılığı olmadığını kaydetmiştir. Abhazya ve Güney Osetya Rusya'nın tanınmasına rağmen Gürcistan'ın ayrılmaz parçaları olarak kabul edilmeye devam etmektedir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu da 2008 yılı 62-249 sayılı kararında aynı görüşü dile getirmiştir.
Ekonomik olarak gelişmiş bir sisteme ve uluslararası işbirliğine sahip olan Tayvan'ın uluslararası hukuk tarafından Çin'in bir parçası olarak kabul edilmesi nedeniyle Birleşmiş Milletler'de yeri yoktur. Kosova davası uluslararası alanda en başarılı ayrılıkçı girişimlerden biri olmasına rağmen evrensel bir tanınma elde edememiştir. Dahası Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı 2010 yılında Kosova'nın bağımsızlık ilanının uluslararası hukuku ihlal etmediğini tespit ederek tanınmasını zorunlu kılmamıştır. Başka bir deyişle yasal tanınma meselesi siyasi kararların alanına girmektedir. Bu örnekler bağımsızlık ilanının tek başına yeterli olmadığını açıkça göstermektedir. Uluslararası hukukta sağlam bir temel ve geniş bir tanınma olmadan bu tür yapılar geçici ve savunmasız kalır. Artsakh örneğinde ise mesele hiçbir zaman bağımsızlık olmamıştır. Sovyetler Birliği döneminde Artsakh Ermeni kimliğini uygulamadan Dağlık Karabağ özerk bölgesi olarak idari olarak Azerbaycan'a ilhak edilmiştir. Bu Ermeni halkının topraklarının işgaliydi ve bu işgal hiçbir zaman uluslararası meşruiyet kazanmamıştır. Dolayısıyla burada bağımsızlıktan söz edilemez. Çünkü bağımsızlık ancak yasal olarak var olan bir devletten elde edilebilir. Ne Musavat ne de Sovyet Azerbaycan'ın uluslararası tanınırlığa sahip değildi. Artsakh'ın sorunu en başından beri Azerbaycan işgalinden kurtarılması ve yeniden Ermenistan ile birleşmesiydi. Bu yönde belirleyici bir hukuki adım 1 Aralık 1989'da Sovyet Ermenistan Yüksek Konseyi ve Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi Ulusal Konseyi'nin Ermenistan ve Artsakh'ın yeniden birleşmesi konusunda ortak bir karar almasıyla atıldı. Bu sadece siyasi bir bildiri değil, aynı zamanda 1 Aralık 1989'dan itibaren Artsakh'ın Azerbaycan tarafından işgal edilmiş bir bölge olarak kabul edilemeyeceğini açıkça gösteren hukuki bir gerçektir. Bugün Rusya bile 1921 Bakanlar Kurulu'nun yasa dışı kararını resmen referans göstermezken, Artsakh Ermenileri bugün hala yürürlükte olan uluslararası hukuk belgeleri olan Sevr Antlaşması'na güvenmek zorunda kalıyor. Sevr Antlaşması Ermeni halkının anavatan üzerindeki haklarını açıkça güvence altına almaktadır. Sevr Antlaşması hiçbir zaman uluslararası hukuk hükmünde bir belgeyle iptal edilmemiş ve Ermenilerin ulusal devlet taleplerinin hukuki dayanağı olmaya devam etmektedir. Bu bağlamda Artsakh'ı bölünmez bir eyaleti olarak gören Batı Ermenistan Cumhuriyeti haklı olarak her türlü bağımsızlık fikrini, hatta her türlü ayrılıkçılığı haklı olarak reddetmektedir.
Artsakh'ın uluslararası hukukta güvence altına alınan gelecekteki yolu Azerbaycan işgalcilerinden kurtulmak ve Ermeni halkının birleşik vatanıyla yeniden birleşmektir. Bu nedenle Artsakh'ın geleceği arzu edilen söylemlere değil, tarihsel gerçeklerin etkili bir şekilde kullanılmasına ve uluslararası hukukun gücüne bağlıdır. Nikol Paşinyan'ın ilan ettiği 4. Cumhuriyet gündemi dikte edilmiş bir gündemdir. Birleşik Krallık Ermeni Toplum Konseyi Başkan Yardımcısı Raffi Sarkisyan, Alfa News'e verdiği röportajda bunu dile getirdi. Raffi Sarkisyan, kuşkusuz bu Doğu Ermenistan rejimine dikte edilmiş bir gündemdir dedi. Sarkisyan, sınır pullarından Ararat Dağı resminin kaldırılması hakkında konuşurken bu kesinlikle Erdoğan tarafından dikte ediliyor. Erdoğan Türkiye'ye ait herhangi bir toprak meselesinin veya örneğin Ermenilere uygulanan soykırımın tanınması meselesinin gündemin bir parçası olmasını istemiyor diye ekledi. Raffi Sarkisyan'a göre Doğu Ermenistan'da Batı ile ortak bir dil bulmaya çalışan hareketler var. Birleşik Krallık Ermeni Toplum Konseyi Başkanı Yardımcısı Raffi Sarkisyan ancak Batı'nın bu oyunlarda çok dikkatli olduğunu ve bir denge sağladığını da biliyoruz. Ayrıca tüm bunların Doğu ve Batı'nın rızasıyla gerçekleştiği sonucuna da varabiliriz sözlerini ifade ederken mevcut süreçte Doğu Ermenistan'a Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere veya Türkiye tarafından dikte edildiğini de sözlerine ekledi. 2023'teki Azerbaycan saldırısı ve zorunlu göçünden önce yaklaşık 790 nüfusa sahip olan Artsakh'ın Mardakert bölgesinin kuzeyinde bulunan Aracadzor köyü şu anda işgal altındadır. Köy zengin tarihi ve kültürel mirasıyla biliniyordu. 1668 tarihli Surp Asdvadzadzin Kilisesi, 1249 tarihli Harava Anapat Kilisesi, Kiştaş yerleşimindeki Surp Stepanos Kilisesi ve Ortaçağ haçkarları, şapeller ve kaleler de dahil olmak üzere 55'ten fazla anıt burada korunmuştur. Azerbaycan işgalinden sonra bu kutsal mekanlar yıkıma ve tahribata maruz kalmıştır. Aracazor'daki kilise ve anıtların tahribi yalnızca Artsakh Ermeni halkının kültürel mirasına bir darbe değil, aynı zamanda devam eden kültürel soykırımın da kanıtıdır. Yerevan Tarih Müzesi Facebook sayfasında diyalog gerçekleşti. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlık gününde Doğu Ermenistan Tarih Müzesi ve dünyanın en prestijli müzelerinden biri olan Louvre ile işbirliği içinde eşi benzeri görülmemiş bir sergi olan Kutsal Diyalog, Louvre'dan Doğu Ermenistan Tarih Müzesi'ne açıldı diye bildirdi.
Yapılan açıklamada Doğu Ermenistan'da ilk kez Louvre Müzesi'ndeki sergiler, Doğu Ermenistan Tarih Müzesi'ndeki sergilerle birlikte sunuluyor ve ayrıca Kutsal Eçmiadzin Ana Katedrali'nden ödünç alınan Havari Surp Aziz Bartolomeos'un kutsal emaneti de sergileniyor. Sergi 6 ay sürecek denildi. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.